Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aa.
Bugün kanalımın 3. videosundayım. Bir gün iki video attım. Bu benim için güzel bir şey. Yanımda kardeşim Çetincik var. Hoş geldin Çetincik. Sesin birazcık bağırdır yani. Duyuyorsun, gel.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldin sen de.
Evet arkadaşlar. Sizin için bunu yapıyorum.
Videoma hoş geldin. Evet, sizin için yapıyoruz bunları.
Öpücük yapalım. Aa, buraya atlayalım.
Evet.
Buz değil. Buza.
Tamam atla hadi. Ama dur.
Hadi.
Çetin buraya atlamaz ama.
Ne?
Arkadaşlar dur. Atlanır mı? Tamam atlayalım hadi, sen bilirsin.
Evet atlayalım. Ana.
Atla atla.
Geliyorum.
Çetin ama bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Yetişmeyiz ama.
Yetişir.
Adam atlar buraya bol bol.
Aa, atlıyor zaten.
Tamam.
Aa, beynim.
Ana yok lan.
Abi adam öldüre öldüre beynim yoruldu.
Aa yok burada. Ha varmış.
Abi adam öldüre öldüre beynim yoruldu ya.
Görmedim. <laughs>
Arkadaşlar biz bundan bir maç yaptık, birinci olduk, beynim yoruldu.
Evet ya kank.
Bu konuşan bır bır benimki çeneme ağrıttı.
Ya ben niye vır vır diyorsun? 6x buldum. Ya merhaba kardeşim. Aa niye takılıyor?
Abi biliyor musun burada AVM'ler ne?
Kaç Çetin? Pink'in kaç?
Pinkim 400.
Pink. 4 ne?
Ne oldu ki? Beğenemedim mi?
Oğlum çok takılacak sende. Bu ne?
Yo, takılmıyor.
Ya oğlum bir sürü lootumu çaldın lan.
Evet çalarım ben. Ben çalıcıyım.
Benim kalbimi de çal istersen.
Ne?
Kalbim.
Senin kalbini yaptım.
<laughs> Allah'ım ya bir loot yok ki burada oğlum ya.
Tövbe tövbe yarabbim.
Bütün hepsini çaldın.
Aa, M4.
Bak ağzına tükürdüm.
M4 aldım.
Ağzına tükürdüm.
Hadi.
Çaldın lan beni.
Evet kendim. Hadi.
Kalbimi çaldın, geri vermedin.
M24.
Hayda.
Buldum buldum. Tam da 6x'im vardı ha.
Ben buldum. Bende vardı.
Bende de var.
Ne ara buldun oğlum 6x'i ya?
Buluruz biz.
Tamam.
Abi her maçtan sonra ben 6x bulmuştum dedin ya. Al işte o gerçek oldu. Ben de 6x buldum. Ne oldu abi? Go.
Ben 4x buldum valla.
Bana ne? Bana ne ya?
Ya bana ne, bana ne deme de.
Hadi gidelim ya. Bu sıkıldım burada.
He, sanki ben loot buldum mu?
Buldum.
Nereye buldum, bir şey bulamadım daha.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Yalan söylemiyor. Azıcık yalan söylüyor olabilirim.
Arkadaşlar ben şarkıcıyım. O 3 seviye yelek buldum.
He ya. Çetin şeyin var mı şeyin?
Ne?
Şey.
Nice.
Şey.
Anne işte şey diyor duruyor ya.
Şey neydi onun adı? Holo holo.
Holo.
Holo var mı?
Allah bende holo ya.
Var, var mı yok mu işte söyle.
Allah yok. Yok.
Yok anladık. Sen de bir şey olsa şaşacağım zaten.
Yok diyorum ya. Ha, adam var.
Arkadaşlar bu arada bir
Like, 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 like.
yani elinizi korkak alıştırmayın, bir like'a basarsanız çok iyi olacak lütfen.
Hadi basın ya, bekliyoruz burada.
Allah rızası için bak bekliyoruz bak burada.
Allah rızası için.
Bak popomuz dondu burada bak.
Dedim popomuz dondu.
Evet.
Popomuz dondu ya. Hadi bir like atın. Olmaz ki.
Ama ayıp oluyor ha.
Evet, ayıp oluyor bak. Bir like atmazsanız çok üzülüyoruz.
Bence. Ya abi nasıl gideceğiz buradan?
Araba yok mu? Şey yok mu?
Yok yok.
Ne?
Allah cezanı. Hadi ben gidiyorum.
Hay Allah.
Ne?
Yok mu oğlum?
Yok, hiçbir şey yok.
Ana.
Beynim yoruldu.
Orada şey oluyordu ama.
Ne?
Tekne oluyordu hep de.
Ama yok maalesef. Ben nereye gidiyorum? Ben buradayım, sen oraya gidiyorsun.
Ana. Onu nasıl yaptın? Onu nasıl yapıyorsun ha? Gidelim biz. Arkadaşlar biz oraya gidene kadar siz de bir abone olun Allah aşkına yani. Elinizi korkak alıştırmayın. Aşağı gidiyorsunuz. Oradan ping diye like tuşu var. Oradan basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ondan sonra bildirimleri de açıyorsunuz. Her video attığımda size bildirim gelecek ya.
Abi bak, adam burada notlarını bırakmış.
Ne? Hangi çocuk bıraktı oraya acaba?
Oğlum nasıl ben adam ya buraya?
Adam orada olabilir ha, bak dikkat et. Pus oraya geliyorum.
Adam pusu kuracak abi.
Tamam yeme işte ona.
İmdat.
Geliyorum geliyorum, az kaldı. Hem yüzesim gelmiş zaten.
Sen yüzesine tüküreyim.
Şöyle aşağı ineyim de adam beni vurmasın oğlum ya. Şey gibi geziyorum ortalıkta ya.
Abu, oo, ananı.
Vursunlar diye.
Adamın bir sürü deseni var.
Oha. Yalan söyleme. Nerede?
Avradını oğlum.
Nerede? Çetinciğim. Sözcüklerimize biraz daha dikkat eder miyiz? Ayt.
Ben bu karakteri çok sevdim. Hadi sen düşmansın, biz onun takımız. Abi.
Bir dakika.
Düşman gördüm. Düşman gel lan buraya abi.
Geldim işte.
Allah'ım yarabbim.
Şöyle düzelte düzelte.
Bak. Demiş ki adam. Abi bu.
Ha.
Aa, gördüğün bu düşmanlar ben notumu alsın. Ben onlara saklanayım.
Ha. Öyle mi demiş?
Demiş ki benim lafım bitmedi. Demiş ki ben bunları yazdı demiş. Ondan sonra ben bunu ağzına tüküreyim demiş. Bunlar nottur şimdi bottur demiş ama biz gerçek adamız. Gerçek adam olduğumuz için mantık yaptık. Mantığımız da şu. Şimdi adam geri gelecek ya.
Adamı vurmak. He.
Biz onun notunu alalım biz. En iyisi adamı ezelim. Adam
Ya da bence adam oyundan çıkacağını...
Allah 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 Allah.
Acaba adam oyundan mı çıktı?
Aa!
Adam oyundan çıktı desem.
Sen akılsız mısın?
Ne?
Adam oyundan çıksa kendini patlatmaz mı?
Oğlum ben belki çok üzülmüştür, mermilerim her şeyim gidecek diye.
Ha.
Alıvermiştir hepsini.
Kendini patlatmak zorunda değil mi?
Üzülür belki, rootlarıma yazık, üstünde yatayım demiştir belki.
Biz de onun notunu aldık.
Ya da takım arkadaşına vermiştir.
Ananı takım arkadaşı var mı orada?
Var tabi, herkesin takım arkadaşı var şu an. Dost kart giymiyoruz ki.
Ya tek bir girdiyse ne yapacağız?
Ya Allah bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ki.
Vallahi yap.
Sürüyorum.
Restorana gidiyor, farkında mısın?
Tam restorana gideceğiz zaten. Öleceğiz adam için.
Bak bomba var bende.
Ben drop'a gideceğim. Drop geldim.
Çetin atayım bunu.
Atma atma. Durma ağzına. Ben nereye gidiyorum ben?
Oraya git.
Çıkıyorum.
Aa, elim koptu.
Durma ağzına. Ha!
Senin burada pussak daha iyi olmaz mı?
Durma. Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Alana gidiyor işte.
Drop'a gideceğim ben.
Gitme. Gitme oğlum gitme, öleceğiz.
Yok, ölmeyiz ölmeyiz.
Sen bilirsin valla, ölürsek senin kalmış.
Dur. Ben alacağım ya.
Hayır ben alacağım.
Hayır, ben alacağım.
Avuk çıkarsa benim.
Abi ben çıkarsa benim.
Tamam senin olsun. Bana ne, ben AVM'yi sevmiyorum. Diyecekmişim, seviyorum ki. Aa! Aa! Benim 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 drop benim. Drop benim. <laughs>
Bak adam geliyor arkanda. Yok.
Hemen drop'umuzu alalım ve gidelim.
Evet arkadaşlar.
Hemen videomuzu alalım.
Ya benim bir şeyim yok.
Aa, ok.
Ya.
Vallahi yok.
Çok ayıp ediyorsun abi.
Ya ok ne olacak Allah Allah. Senin M4'ün yok mu?
Yok.
M4'ün var senin. Daha iyi yani.
Varmış. İyi.
Oha yuh. Oh vallahi benim için çok iyi oldu.
Avuk mu? Bana ne avuktu?
Hemen gel, alana gel.
Ya arabada suya düştü.
Oğlum bir şey olmaz. Ay ne suya düştü oğlum, araba orada. Aman aman aman.
Bu ne? Araba ne? Bu ne? Araba. Ya ne oldu?
Ay Allah seni ne yapmasın Çetin ya. Ne yaptın oğlum? Araba ne yapmışsın?
Orada ama çıkın lan.
Çıkılıyor oğlum, oradan çıkılır. Adam yok ya, bu ne? Adam yok.
Abi o sıra çıktı.
Kaç yaşın var?
Sıfır.
Benim de sıfır.
Allah'ım ya.
Adam yok oğlum ya, bir adam göremedik.
Aa burada adamlar var bak. Kapılar açık.
Bence alalım bunları.
Kapılar açık. Dikkat et adam.
Oğlum ya biz proyuz yani. Alırız yani.
Adam seni alırsa görürsün yani.
Alamaz alamaz beni o kadar da yani. Eve pusacağım.
Dur. Bu adam nerede onu bilmiyorum.
Ben yatıyorum.
Ananı avradını.
Ha. Küfür etme oğlum ya. Küfür etme. Küfür etme diyorum ben sana. 2 dakika şöyle.
Allah.
Dur ya 2 dakika.
Al.
Buraya aç.
Bir şey yapak ya. Heh. Allah şükür adam buldum.
Ne olur biliyor musun sen?
Sprey.
Ya ne? Ne demek? Ne diyorsun oğlum, adam akıllı konuş.
Lan benim şeyimi alsana, bombamı.
Allah.
Ya sen nasıl bir şeysin? Sana bomba mı?
Piu, piu.
Aa, bende bomba var.
Benim çantam doldu. Çetin, sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne? Ne?
Bende 512 tane 556 mermisi var.
O zaman seni patlatayım.
İşte. M4 bana verir misin? Avgu sana vereceğim.
Bu ne?
Yemin.
Ver.
Al.
Al.
Al. Ver ya, canım sıkıldı.
Sonrasında suyunu iyi almamız gerekiyor.
Bu tutamakları da alayım.
Eğer sulu bir malzemeyle yaparsak kesinlikle
Canım. Canım bundan istedi ya.
Oy avuka bakın.
Al, istiyor musun mermisini de biraz?
Avuk sekiyor mu?
Ha?
Avuk.
Ne diyorsun lan sen?
Sekiyor mu?
<laughs> Allah belanı. Ben sekiyorum dedi. Ben yanlış anladım. Allah'ım yarabbim.
Avuk silah sekiyor mu?
Allah arkadaşlar iki dakika ben Çetin'e şu şeyi anlatıp geliyorum. Arkadaşlar Çetin'e anlattım ben bunu hemen.
Dur ben şunu basayım gene.
Gülmekten anladım. Arkadaşlar siz duymamıştınız. Sekiyor dediğin benden ne anladım biliyor musun? Sekiyor demiş çocuk. Ben C de anlamışım. Bayıldım.
Ay benim ama orada Pardon.
O, ne diyorsun lan?
Orada nasıl vurdun?
M4 sekmiyor.
M4 mü? Ne sektin?
Evet. Artık yemekle ilgili benim de söyleyecek bir şeyim yok.
<laughs> Abi bıktım ya.
Vursana şuna. Vursana.
Artık sizin becerinizi görmek istiyoruz.
Aa burada parti var. Erkek partisi.
Bir saat
Ya vursana şu adamı ya.
Sen yapacağım. Eşeğe yapacağım seni.
Oğlum mesaj geliyor ikide bir bana ya.
Oo bu sekmiyormuş.
Tık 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 tık. Şeve şey yap.
çok fazla mühürlemede söyleyeyim size.
Ne yapalım?
Dur.
Kim senden?
Belki o hafif beyazın sebebi de odur.
Dur bir dakika. Şeve bakın yap.
Suyunu akmayacağı kadar. 2, 35 ya da 40 tamamen pişirmeye ayırmanız lazım.
Adam bayılttıydım ben orada.
Tam burada.
Yani
Adam belki ölmemiştir lan.
15-20 dakikaya
Kaçıyor bak.
Nereye kaçıyorsun lan? Seni gidi fındık kral.
Ne git topik.
Değmen
Topik topik topik.
yan karnı türleri de içinde Dolayısıyla
Adam başka var mı?
Fındık kral derin. Senin o kafanın delinde kral. Senin ne yapıyorsun lan orada? Ne Kopik deme ayıp.
Topik. Topik kötü bir şey değil ki. Küfür de değil.
Ay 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 ay. Kaç leş?
Arkadaşlar telefonum donduğu için çok özür dilerim. Cihazım biraz daha kötü olduğu için. Hiç kusura bakmayın. Cihazım kötü biraz.
Evet yaz.
Samsung J7.
Hayır Samsung Galaxy.
J7 oğlum, J7 bir şey billah.
Oo, şuradan şuraya atla.
Atla. Oha.
Oh, atlayamadım ya.
Abi suyun içinde mermi değiştirdim.
Ne? Tamam, olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir tabii.
Ya bir yavaş atıyor ya. Arkadaşlar her su gördüğünde hemen hızlı atlıyor. Bu çocuk deli.
Şuraya eve baskın yap.
Hangi eve? Her gördüğü ev. Her ilk gördüğü eve şuraya baktım. Adam geliyor. Adam adam adam.
O evden geliyor işte. O evden gelmiyor mu?
Ne balkonu? Adam geldi.
O evden geliyor.
Hala evden bahsediyor. Onu öldürdüm ben.
Tamam oğlum, biliyorum işte. Bu evin içinden geliyor diyor.
İşte onu da öldürdüm. Adamın götünü görüyorum.
Tamam, anladım. Her şeyi anladım.
Abo abo abo. Sen nerede lan?
Drop var. Drop'u alacağım.
Burak adam vardı, onu öldürdüm ben.
Ha, şurada drop var. Onu alacağım.
Orada adam, bir tane daha adam vardı. Anana avradını. Sen kimsin be? Sen kimsin? Kaç yaşın var söyle.
Vallahi çok az.
Ne?
3. 3 var.
Benim beş.
Oh! Aa! Aa! Oh my god!
Vurdum.
AVM çıktı. AVM style.
Şu adamı ben alacağım, tamam mı?
Vallahi bilmiyorum, alacak mı? Yeah. Oh my god. O kitlerimizi de fullledik. Hemen şöyle kitimizi de fullleyeyim. Arkadaşlar biraz önce donmuyordu. Benim cihaz böyle donuyor işte ya.
Yeah, kardeş.
Adamlar nerede kanka? Adamlar nerede adamlar?
Aku.
Anlıyorum. Oğlum AVM var mı acaba burada bir tane daha? Oha var. İçinde AVM var. Alacaksın al lan.
Alan mı? Ana nereden geldi?
Ben alayım onu.
Dediler. Nerede AVM var?
Ya ben onu. Şaka yaptım, ne AVM'si?
Ya.
<laughs> İyi ha ha ha.
Ne güzel sevinmiştim ama söylemem.
Anam.
Ana.
Ya kilimi ne çalıyor maymun?
Lan gelsene buraya manyak.
Canım az zaten.
Bıçakla normal şey bıçağıyla.
Ya ben buraya.
Benim.
Ne diyorsun ya sen, adam akıllı dur.
Yine senin.
Aa canım bir.
Yemin et.
Yok hayır, yemin etmeyeceğim çünkü.
Adam burada, adam pro. Şunu baskı yaptım.
Adam tamam.
Adam çok pro.
Hayır canım, o kadar pro değil. AVM var bende.
Bak yine adamı nasıl öldüreceğim.
Bir AVM. Birinciyiz.
<laughs> Bir daha birinci.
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 Aa, birinci kafama vurdu la.
Yes. Yes.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone...
Hayır, hayır.
Hayır ya. Bir el attık işte.
<laughs> Dur.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.
Bir.